Herkese merhabalar, ben Serhan.
Ben Bilge.
Ben de Özgen.
Pişirmece'ye
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
bugün yine kalabalık bir <laughs> sunumla sizlerleyiz.
<laughs>
Bugün
Çok zor bir tarifle karşınızdayız. 3 kişi ancak yapabileceğiz.
ancak herkes işin ucundan tutarsa ancak öyle yapılabilir.
Evet.
Demir'i de çağıracaktık da onun biraz işi varmış.
Evet, şu an dişlerini kemiriyor.
Aynen.
<laughs>
Bugün mozaik yapıyoruz.
Evet, bisküvili mozaik pasta tarifimiz. Neler, malzemelerimiz neler Bilge?
Malzemeleri yarım paket margarin, bir kase ceviz ve fındık, 5 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı da kakaomuz var.
Evet. Kakao.
Bir de bir su bardağı soğuk süt.
300 gram kadar da
Margarinimizi
Evet.
bisküvimizi unutmayalım.
de eritiyoruz. Onu da öyle kullanacağız.
Evet.
Unutmayın. Bir de isterseniz bir streç yardımıyla, isterseniz de
Pişirme kağıdı koyduğumuz böyle bir kek kalıbıyla
kek kalıbı, dar kek kalıplarından, değil mi?
Evet. Evet, şimdi başlıyoruz. Önce margarinimizi koyuyoruz kırılmış bisküvilerimizin üstüne. Sonra toz şekeri ekliyoruz. Ardından bir su bardağı süt ve kakaomuzu ilave ediyoruz.
kakao.
Karıştırdıktan sonra yoğuruyoruz bunu.
Fındık cevizini ekleyelim burada.
Evet, ekliyoruz.
Bayağı güzel yoğun malzemeli bir şey oluyor.
Şimdi iyice karıştırdığımız mozaiğimizi biz kek kalıbı kullanacağız. Kek kalıbının içine fırın kağıdı serdik daha rahat olsun diye. Siz sadece streç ya da sadece bununla da sarabilirsiniz.
İyice karıştırdık bunu biz.
Artık dökebiliriz. Evet. Şimdi Özgen abla çok güzel bir şekilde dümdüz yaptı. Gayet düzgün bir şekilde içine koyduk. Ve pastamız hazır.
Pastamız.
3-4 saat buzdolabında, buzlukta hatta. Buzlukta bekleteceğiz. Sonra da servis yapacağız.
Sonra da dilim dilim keserek servis edebilirsiniz.
Şöyle kapatıyoruz bunu <laughs> bir bohça kıvamında. Bohçamızı bağladık düzgün bir şekilde. Böylelikle buzluğa atacağız. 3-4 saat bekleyecek. Sonra kesip servis yapıyoruz.
Benim de en sevdiğim tatlılardan biridir mozaik pasta.
Ben de çok severim. <laughs>
Bisküvili, pratik, gördüğünüz gibi 5 dakikada hazır bir pasta sizleri bekliyor.
Afiyet olsun. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook,
<laughs> Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz.
başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ortadaki tuşa basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki tariflerimizi de izleyebilirsiniz. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bitti.
<laughs>